Hiç düşündünüz mü? Eğer sürdüğümüz parfümler ya da kokular, başkalarının gözünde kişiliğimizin tamamen değişmesine yol açsaydı, hayatımız nasıl olurdu? Sabah işe gitmeden önce seçtiğiniz bir koku sizi cesur, lider ruhlu biri gibi gösterebilirken, başka bir gün aynı kişi, taze çiçek kokularıyla hassas ve duygusal biri olarak algılanabilirdi. İnsanlar, kokulara göre arkadaş seçer, İş görüşmelerinde başarı şansınız kullandığınız esansa bağlı olurdu. Belki de toplumda yeni bir sınıflandırma ortaya çıkar, narenciye grubu veya odunsu karakterler gibi etiketler oluşurdu. Kimi insanlar kendini bilinçli olarak farklı kokularla yeniden tanımlamayı tercih ederken, bazıları gerçek kişiliklerinin kokular tarafından gölgelenmesinden endişe edebilirdi. Bu durum, özgünlük kavramını da baştan aşağı değiştirirdi. Parfüm rafları kimliğimizin anahtarı haline gelir, tek bir dokunuşla bambaşka biri olmanın sınırlarını keşfederdik. Günlük hayatımızda seçimlerimiz, kullandığımız esanslarla şekillenir, sosyal ilişkilerimiz, kokuların yarattığı algılarla yeniden tanımlanırdı. Siz hangi kokunun kişiliğinizi değiştirmesini isterdiniz?